Şu anda yapılanlar e, yani bazıları e, kabalizme doğru gitmekte diyorsunuz değil mi hocam? Doğru mu anladım?
Kesinlikle. Burada asıl bakman gereken konu çakralardan bahsediyor. Yani biyoenerjinin ana hattı çakra. Ya bu çakralardan bahsederken ne anlatmaya çalışıyor? Ne söylemeye çalışıyor? E zaten bilincimizde en çok yaşadığımız çatışma parasal kaygılar ve iradeyi ortaya koyamama durumu.
Eğer kullanan insan e, bir şekilde negatifse, o an için psikolojisi bozuksa, ortam negatifse,
Sadece elle bu insana biyoenerji aktarmak yeterli olmuyor. E kainatın tamamı, alemin tamamı bir enerjidir. E bu, bu enerji haliyle yaşıyoruz ve aynı zamanda o enerjiyi harmanlayan ve hareket ettiren şey de frekanstır, yapıyı güçlendiren. E diğer bir yönden burada titreşim durumu vardır. E konuştuğumuz cümleler, kelimelerin alemleri, o alemleri bizim hayatımızı etkileri, bazen konuştuğumuz şeyler misal aleminde çok ciddi anlamda bizim hayatımızı zorlayabiliyor. E dedik ki biz de insanlara bu konuyla ilgili biyoenerji nedir? Biyoenerji nasıl olmalı? Gerçekten de bizim inancımıza göre nasıl hareket etmemiz gerekiyor? E, korunması gereken dediğimiz bazı kısımlar var aslında yanlış olduğunu, bunu letaifte yani tasavvufi kısımda hayır, korunacak kısım burası değil, burası. İnsanın koruma kalkanı bu şekilde değil, bu şekilde diye birçok tasavvufi konularda gerek İmam-ı Gazali, gerek Hoca Ahmet Yesevi Hazretleri bununla ilgili çok fazla söylenmeli, çok fazla yazıları, kitaplarını gördük. E biliyorsunuz aynı zamanda İbnül Arabi Hazretleri bu konuda bu işin piridir. E diğer bir yönden İbrahim Hakkı Hazretleri Marifetname'de bununla ilgili hem ilmi simayı, yüz ilmini, hem insanların bakış açısını, aynı zamanda yaşamını nasıl etkileyebileceğini, bir insanın yüzünden ne anlatmak istediğini ya da neyle ilgili karar veremediği durumları anlayabilme durumu anlatıyor Marifetname'de. Şimdi insanlar en çok sorduğu sorular şu oldu Mukaddes'in. Bu eğitimde de bunu yaşadık. Al verdiğimiz danışmanlıklarda bunu yaşıyoruz. Çıktığımız, yaptığımız yayınlarda da bunu görüyoruz. Ya bir biyoenerji var. Kimisi biyoenerjinin sıkıntılı olduğunu söylüyor. Kimisinin güzel olduğunu söylüyor. Biz arada sıkışıyoruz. Herkes bir bilgiye sahip ama asıl olan bilgiyi nasıl almamız gerekiyor? Şimdi ben birini uygularken bunun inancıma bağlı mı, değil mi ya da bizim dinimize aykırı bir şey mi? Bunu ifade edemiyorum, anlatamıyorum. Bunu anlatabileceğim bir yol yok mu diye çok merak ettiği bir konu insanların. E, haklı tarafları da var insanların. Çünkü bu olayın ne kadar önemli olduğunu, bu olayın aslında çok farklı bir sistem olduğunu, bizim inancımızın dışına çıkmaya başladığını, bizim inancımızın dışına çıkmaya başladığında bizi farklı bir yönetim ele aldığını görmeye
aslında biyoenerji var. Aslında biyoenerji çok güzel bir e, e, enerji şekli, herkeste var olan şey ama şu anda yapılanlar e, yani bazıları e, kabalizme doğru gitmekte diyorsunuz değil mi hocam? Doğru mu anladım?
Kesinlikle. Kesinlikle öyle. Şimdi neden bununla alakalı Mukaddes Hanım? Şimdi şöyle başlayalım. Aslında biyoenerji başlı başına biyoenerji olarak algılamak büyük hata olur. Neden biliyor musunuz? Şimdi bunun parapsikolojik ve metafizik yönü de vardır. Parapsişik yönü de vardır. Aynı zamanda mizaç vardır. Yani bütünsel olarak ortaya koymaya başlarsan bu çok önemli bir daldır, alandır. Ama biyoenerjiyi bir böyle sanki inanılması gereken bir din gibi ya da uygulanması gereken mutlak bir e, bilim, ilim gibi yansıtmak da doğru değil. Bu bir literatürdür. Yani kullandığım mecazdır, bir anlamdır. Biyoenerji bir patenttir, isimdir. Burada asıl bakman gereken konu çakralardan bahsediyor. Yani biyoenerjinin ana hattı çakra. Ya bu çakralardan bahsederken ne anlatmaya çalışıyor? Ne söylemeye çalışıyor? Biz çakraları biliyoruz. İşte yedi çakramız var. Kök çakrası, sakral çakra, göbek çakrası, taç çakrası, alın çakrası, kök çakrası. Bunları biliyoruz ama bu çakra ne? Bizim vücudumuzun neresinde var? Nereye nasıl yönlendiriyor? Gerçekten de bizim fıtratımıza, itikatımıza, imanımıza, bilincimize ya da genetik durumlarımıza faydalı olabiliyor mu? Ya da zararlı olabiliyor mu? İnsanların bununla ilgili bir fikri yok. Daha çok şu anlaşılmaya başladı. Biyoenerji dediğimde insanların tedirgin olduğu noktaya da anlaşılmakta zorluk çektiği nokta şu. Biyoenerjinin avuç içinde bir enerji yönetildiğini ve bu avuç içindeki enerjiyi karşı tarafa aktardığı ile ilgili insanların fikir sahibi var. Yani bir çalışma yaptığında ellerle biyoenerjiyle insanların çakranı düzenlediğini biliyor insanlar. İşte bu olunca yani tek cephede uzmanlaşmak cahilleşmek oluyor. Sistem bu olunca ister istemez biraz kabalizme kaçıyor. Neden? Çünkü bunun farklı farklı alanlarda level, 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 level diye bu sefer bu eğitimin sonu gelmiyor ya da bu bilginin sonu gelmiyor. Mukaddes Hanımcığım, sonu gelmeyince de nereye bağlanıyor iş? E, gaybtan gelen haberler ya da meleklerden gelen bilgiler, hisler yahut da izin ver ben senin bilinçaltına gireyim, oradan senin ne yaşadığını öğreneyim sistemi ya da cinlerle çalışma yapılması. Bu beş alan kesinlikle Rusların dünyaya getirdiği biyoenerji dediğimiz sistem kabalizm, paganizm ve deizme destek veren bir sistem oluyor. Aslında e, Çin'de Ki diye geçer. Japonya ve Çin'de Ki diye geçer. Bunu genellikle insan sinir uçlarıyla ve akupunktur noktalarıyla tedavi edilir.
Hindistan'da Hindu öğretisi diye geçer. Bu da farklı ve çoklu dinlerle her dinden lazım olanı al, kendi fıtratına aykırı davran demektir. Ama bir de bunun tasavvufi kısmı vardır. Tasavvufi kısmı da baraka, yani barekallah. Şu anlama geliyor. İlim Çin'de de olsa git ara bul kısmı devreye giriyor. Ve ilim, bilim, tasavvuf burada harmanlanıyor. Yani bir biyoenerji diye insanı anlatmaya başladığında sadece bunun enerjiyle alakalı olmadığını, sadece ellerle yapılabilecek bir şey olmadığını anlamak lazım. Çünkü sistem şu ki sen canlı beden üzerinde ameliyat yapmaya kalkarsın ki bu hasta kan kaybından ölür. E bu sefer ne oluyor? Sen faydalı olduğunu zannederken bu hastanın üzerinde çalışma yapıyorsun. Ne için? Kendi bildiğin öğretiler doğru mu yanlış mı diye kendi aranda kararsız kaldığın durumları başkasının uygulamaya başlıyorsun. Yani senin eğitimin devam ediyor. Nasıl devam ediyor? Sana danışmanlık almaya ya da senin fikrini önemseyen insanlar geldiğinde onlara şifasına vesile olmak yerine onların üzerinde, yani canlı insan üzerinde ameliyat yaparak ben doğru mu öğrendim, acaba hissedecek mi, problem nerede diye kendini tartmaya döndü bu iş. O zaman ne oluyor Mukaddes Hanım? Burada insanın hem genetik yapısı hem de fiziki yapısı bozulabiliyor. Aynı zamanda insan bununla ilgili o an yaşadığı durumu travmatik olarak kodlayabiliyor ki burada inançlar ve cinsiyet kimlikleri değişim yaşayabiliyor. Sistem tamamen bunun üzerine oturtulmaya kalktı. Neden? Şimdi tasavvuf gibi kıymetli bir ilim var. Ve bu ilimi anlayamamanın en önemli yolu merak ettirme politikası ve vaat politikası. Sen bunu yaparsan bak bu enerjiyi hissedersin, bu enerji içinde yaşarsın, bununla tedavi edersin ve bundan para kazanırsın. Yani gelecekle ilgili vaat. E zaten bilincimizde en çok yaşadığımız çatışma parasal kaygılar ve iradeyi ortaya koyamama durumu. E bu ne oluyor? İşte bu birileri için mükemmel bir senin üzerinden canlı bedenini ameliyat etme ve senin üzerinden vaat vere vere farklı inancı sana empoze etme oluşuyor. O zaman bize dedi ki kardeşim bu ilim bilim tasavvuf, yani sorun yok Allah'ım sana güveniyorum. Neden bununla başladık? Şununla alakalı. Biz insanı kamiliz. Yani yaratılan beşeri mahlukatız. Günah işleyebilen, günahın arkasına tövbe ettiğinde tövbe silinip silindiği esnasında sevaba çevrilebilen Allah'ın Rahman ve Rahim olan sıfatının tecellisinin yansıdığı ve onun yarattığı varlıklarız. Yani ben gizli bir hazineydim, bilinmeyi sevdim. Bu yüzden insanoğlu yarattım. Sebebi şu, insanoğlu kendi hikmetini bilsin, kendi hikmetini buldu, bildikten sonra bana ulaşsın. O zaman bu sadece enerjiyle olması mümkün değil. O zaman üçüncü boyutla beşinci boyut dersin, bunun arasında sıkışırsın.
O zaman ne oluyor? Kendini kısıtlamış oluyorsun. Yani başta ruhuna şart koyuyorsun. Başta nefsine şart koyuyorsun. Başta bilincine şart koymaya başlıyorsun. O zaman sadece bir insana, bir hastalığına yardımcı olman için ya da onun çakralarını düzenlemek için yahut da su minerallerinin geçişlerini düzenlemek için, sindirim sistemini rahatlatmak için, alkollerini hareketlendirip uyuyan hücrelerini hareketlendirmek için beynini doğru kullanması ve bunun farkındalık oluşması için sadece elle bu insana biyoenerji aktarmak yeterli olmuyor. İnsan psikolojisi, insan anatomisi ve aynı zamanda bu enerjinin nereden geldiği kaynağı önemli. Belki de farklı varlıklar tarafından sana hissedilen bir enerjidir. Belki de senin üzerinde çok fazla insanın yıldız düşüklüğü olduğu için ya da nazarını çektiğin için bu nazarı karşı tarafa aktif ediyorsundur.
Bir de hocam, bir de hocam yani e, yapan, biyoenerjiyi yapan insan ya da başka bir enerji çalışması da olabilir.
Yahut da
Yani biyorezonans e, sıkıyor cihazlarında da böyledir sevgili hocam. Yani eğer kullanan insan e, bir şekilde negatifse, o an için psikolojisi bozuksa, ortam negatifse ya da hastaysa, bütün bunlarda e, şifa e, seansı sırasında aslında şifa almaya gelen insana olduğu gibi geçebilir. Bu çok önemli. Biyorezonans cihazında da böyledir. Yani cihazı kullanan insanın o anki temizliği, enerjisel temizliği, şifa içinde olup olmadığı, psikolojik olarak iyi olup olmadığı, mental olarak iyi olup olmadığı, fiziksel olarak iyi olup olmadığı o kadar önemlidir ki bu biyoenerjide de böyledir. Kayropraktide de öyledir. Biyorezonansta da öyledir. Ben e, çok fazla hoşlanmamakla birlikte Reiki Master'ıyım. Bu Reiki'de de böyledir. Yani kullan yapmıyorum. Diğer birçok enerji e, terapilerinde de, şifa terapilerinde de bu böyledir. Yapan insanın gerçekten üçü, üçüyle de şifa içinde ve temiz ve dengede olması lazım. Mental olarak, e, psikolojik olarak, fiziksel olarak, her şekilde. Evet, sözünüzü kestim canım hocam. Buyurun.
estağfurullah böylelikle daha güzel oluyor. Siz bu, bu alanda yabancı değilsiniz ve bu alanda ilgili bilgi sahibi olduğunuz için, çünkü günde iki üç program ve programda birçok farklı insan var.
Hocam, hocam biyoenerjistim yirmi yıldır, on iki yıldır filan da alfa biyoenerjistim.
Sonuçta
Kenan Boyraz'ın öğrencisiyim. Öbür taraftan biyorezonans terapistiyim biliyorsunuz. Hani kayropraktistim yirmi yıllık Amerika'da Eric Pearl'den. Onun için şifa çalışmalarında hani e, dinlediklerim değil, bir katkıda bulunmak istedim. Çok önemli canım hocam. Dinledi, dinlediğime bakmayın, birçoğunu dinliyorum hepsini. Evet hocam.
Şimdi Mukaddes Hanım, benim anlatmak istediğim konu en başta şu.
Şimdi bir, bir insana faydalı olmak isteyebilirsin ve bir insanın şifasına vesile olmak isteyebilirsin. Ya da insanlığa da faydalı olmak isteyebilirsin. Sen bu inançla yola çıkıyor olabilirsin. Ama benim şu an ellerimi kollarımı hareket ettirmemi sağlayan, konuşmamı sağlayan tamamen beynimdir, değil mi? İşte bu beyin boşsa bütün huzurların boşa çalışmaya başlar. O zaman ilim ve bilim burada devreye giriyor. Ve Kur'an'da akletmez misin kısmıyla başlamadığın zaman insanlarımız teorik ve uygulayıcı kısma çok fazla yüklenmeye başlıyor. Uygulayayım, ben de enerjimi hissedeyim, ben de enerjimi aktarayım derken burada aslında bu insan aradaki o problemin ne olduğunu farkında değil. Neden? Çünkü beyin diyor ki sana sen yüklenmiş, bütün bilgiyi almış ama sırtına yük almış bir insansın. Senin o bilgiyi almaktaki amaç akletmen ya da onu hayatına idrak etmen ya da yaşamanla ilgili değil, almak olsun diye aldın. Bilinçli diyor ki senin asıl amacın oradaki o insanın seninle aynı şekilde o enerji hissetmesini sağlamak. Şimdi diyelim ki birisi geldi, örnek vereceğiz. Biz en büyük ne biliyoruz? Aura diyoruz değil mi? Aura bizim korumamız diyoruz, fanusumuz diyoruz.
Hı hı.
Aura yırtılırsa dışarıdan gelen girişler bize zarar verir. İşte büyü, musallat, nazar ya da negatif olan her enerji alırız. Aslında aura bizim korumamız değil. Tasavvuf bunu reddediyor. Diyor ki aura senin koruman değil. Eğer bunu böyle biliyorsan yanılırsın. Tasavvuf bunu bu söylerken neye göre konuşuyor? Şuna göre söylüyor. Diyor ki aura insanın kalbinin nazarıdır. Aura dediğimiz şey senin hislerin, uykudayken gördüğün rüyaların çıkmasını sağlayan, el becerisi yüksek olmanı sağlayan, karşı tarafla ilgili, insanla ilgili içine kalbine ilham gelen ve onun güçlü bir şekilde temiz ya da pis, yani negatif ya da pozitif olup olmadığını sana hissettiren kalbinin nazarıdır. İşte Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki, eğer kalbin mühürlü değilse gece uykudayken bile Allah levh-u mahfuzda sadece rüya işleriyle ilgilenen ve bu rüyalarına sabah bir ertesi gün olabilme ihtimalleri olan hisleri senin kalbine ilham eder. Kişi kalktığında ben bunu rüyamda görmüştüm. Bunu sen çok yaşarsın mesela. Bunu sen yaşıyorsundur. Senin rüyaların çıkar. İşte bunun sebebi gece uyurken levh-u mahfuzda sadece rüya işleriyle ilgilenen melekler senin kalbine bir önceki gün senin kalbine ilham atıyor ve senin auran, o aura dediğimiz senin o hissini kuvvetlendiren şeydir. Yani kalbin rahmani yönden sadece ve sadece kendin e, böyle arafçılık yapmadan, yani e, bir şeyi biliyormuş gibi gaybçılık yapmadan sadece ilham edilen, hissettiğin bu, hani hep diyorsun ya kalbine sor. İşte kalbinin cevap verdiği şey auradır.
Hı hı.
Aura da senin hislerini kuvvetlendirir. Hislerin kuvvetlenirse bu senledir. Rüyaların çıkıyorsa bu senledir. El becerin ise bu senledir. Sende şifacılık varsa bu senledir. Aura budur. Aurayı biz auran yırtılırsa zarar görürsün, o girişlerden problem oluşur diye biliyorduk. Ama tasavvufta ve Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hadislerinde hayır kardeşim, senin aura diye gördüğün şey kalbin nazarıdır. Yani bu kalpte ne varsa etrafını o donatır.